Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Telefonu sabitlemek için çok uğraştım ama maalesef olmadı. Çok yamuk durdu. Yamuk durunca benim sinirim <laughs> bozdu. O yüzden o şekilde çekmek istemedim. Biraz da bu sefer uzunca konuşmaya dayalı bir video çekeceğim için elimde de tutmak saçma geldi. Şimdi tekrardan ayarlamaya çalışacağım. Eğer görüntü, yani ekran böyle yamuk duruyorsa okula tripodu getiremedim. Ee, sabah çok erken çıktığım için aklımdan çıktı. Ondan kaynaklı böyle çantaya falan bir yerlere sabitlemeyi <laughs> düşünüyorum çekmek için. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle şu şekilde sabitledim. Umarım olmuştur. Ben de biraz ortalayayım kendimi. Evet, bugün tercihler hakkında konuşacağız. Yani tercihler derken tabii ki şöyle yapın böyle yapın gibi bir yönlendirme yapamayacağım. Çünkü öyle bir yetkim yok. O yüzden lütfen söyleyeceğim şeyleri de böyle profesyonelce bir şey konuşuyormuşum gibi algılamayın. Ee, tabii ki iyi ya da kötü tüm yorumlarınızı bekliyorum yine yorumlara ama e, ben tamamen kendi şahsi fikrimi, kendi tecrübelerimi, İletişim Fakültesinde okuyan bir öğrenci olarak İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde iletişim okumak nasıl bir şey ondan bahsedeceğim. Bu videoyu aslında daha düzgün bir şekilde hani ortamda ayarlayarak çekmeyi düşünüyordum böyle masa karşısında vesaire ama e, tercih döneminin de bitmesine az bir zaman kaldı ve benim <laughs> iznim yok. O sırada bir tatile falan gideceğim. Neyse, çok başka konulara girip yine ben uzatmayayım konuşmayı. O yüzden bir an önce çekip çektiğim gün paylaşma kararı aldım. Yani videoyu bugün çekiyorum. Pazartesi günü, pazartesi akşamı da bu akşam yani yayında olmuş olacak. Şöyle öncelikle şundan bahsedeyim. Ben hangi üniversitede okuyorum? İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde okuyorum. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık benim bölümüm. İletişim Fakültesindeyim. Bizim okulda İletişim Fakültesi'nin üç tane bölümü var. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık, Medya ve İletişim, Görsel İletişim Tasarımı olarak üç tane bölüm var. Bunlara sözel puanlarla giriyorsunuz. Ben kendimi bildim bileli sözel öğrencisi olduğum için zaten sözelden bir bölüme girmek istiyordum. Aklımda tercih yaparken en başlarda İstanbul Ticaret Üniversitesi yoktu açıkçası. Ben de o dönem tercih döneminde araştırarak e, üniversiteyi buldum, keşfettim ve tanıtım günlerine geldim. Açıkçası bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama e, izlediğiniz zaman eğer öyle bir imkanınız, fırsatınız varsa sekiz Ağustos'a kadar tanıtım günleri var. Ben mutlaka seçseniz de seçmeseniz de e, gelmenizi tavsiye ediyorum. Sadece bizim okul özelinde değil, hangi üniversiteyi düşünüyorsanız, öyle bir imkanınız varsa gezip görme. Çünkü bazen başka şehirlerde olabiliyorsunuz ya da istediğiniz üniversiteler başka şehirde olabiliyor. Bence mutlaka e, gidip bir o üniversiteyi görün, nerede okuyacağınızı görün. Tabii ki görüntü, kampüs ya da okul her şey değil. Kesinlikle eğitim çok daha önemli. Ama e, o okuyacağınız alanı görmek karar vermenizde gerçekten etkili oluyor. Ben şimdi İletişim Fakültesi özelinde konuşacağım. Ben puanımın, sıralamamın yettiği bir sürü İletişim Fakültesini gezerek tercih yaptım. Neden İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni seçtim? Çünkü Benim istediğim olanakları en iyi şekilde, en kaliteli şekilde, eğitimsel anlamda da işte sosyal anlamda da veren benim görüşüme göre en iyi okul Ticaret Üniversitesi'ydi. Şu anda kaçıncı sınıfım ondan bahsedeyim. Üçüncü sınıfa geçeceğim ben şimdi. Yani geçtim. Eylül ayında başlayacağım. Ee, neler yaptığımdan da biraz bahsedeceğim. Bizim okulun iletişim fakültesinde okumanın farkından da bahsedeceğim. Bu videoyu tamamen kendi isteğimle çekiyorum bu arada. Tamamen dediğim gibi kendi tecrübelerimden, e, fikirlerimden bahsedeceğim. O yüzden her insan farklı olduğu için her insanın aynı bölümden, hatta aynı okulda okuyup aynı dönemde aynı bölümü okuyandan bile farkı oluyor. Demek istediğim şu, siz ne kadar bir şeyler yapıyorsanız okul size o kadar geri dönüş sağlıyor. Yani sizin aldığınız verim tamamen kendi çabanıza bağlı. O yüzden siz ne kadar bir şeyler yapıyorsanız okuldan o kadar verim alıyorsunuz. Tabii ki benimle aynı düşünen insanlar da vardır, aynı düşünmeyen insanlar da vardır. Ama ben kendi açımdan, kendi öğrenciliğimde ne verim aldıysam buradan onlardan bahsedeceğim. Ben dün bu arada okulumuzun iletişim fakültesinin fiziksel anlamdaki olanaklarını biraz gösterdim. İşte televizyon stüdyomuz var, e, fotoğraf odası var vesaire, bu gibi yerleri çekmeye çalıştım. Daha çekmediğim bir sürü yer var. Bilgisayar sınıflarında mesela daha fazla bilgisayar sınıfı var. Ama ben, ben hani böyle gerçekten görüntüden çok içeriğe önem verdiğim için size de onu yansıtmak istiyorum. Şöyle anlatayım. Bu stüdyoyu gerçekten öğrenciler aktif kullanıyor mu? Buraya gelirken benim en büyük soru işaretim buydu. Ben tanıtımda gördüm stüdyoyu geldiğim zaman. Ve ilk sorduğum soru şuydu beni gezdirene. Gerçekten burayı öğrenciler aktif kullanıyor mu? Bunu sorma sebebim de siz de çok iyi biliyorsunuz ki özellikle liseden çıkıp direkt üniversiteye o girme döneminde şey oluyorsunuz. Ya burayı gerçekten öğrenciler kullanabiliyor mu? Yani tamam böyle imkanlar var ama her okul bu imkanlarla öğrenci çekmeye çalışıyor. Gerçekten ben burada bir şeyler yapabilecek miyim? Bunu merak ediyorsun. Ee, bana direktman her şeyde, yani kameradan ışığa kadar öğrencilerin aktif olduğu söylenmişti. Ve ben çok şaşırmıştım, güvenmiştim de. Şöyle söyleyeyim, güvenim hiç boşa çıkmadı. Gerçekten hiç boşa çıkmadı. Neden değilse öyle oluyor. Kesinlikle şunu beklemeyin. Birileri gelip size altın tepsiyle hiçbir şey sunmuyor arkadaşlar. Bu hangi üniversiteye giderseniz gidin öyle olacak. O yüzden demin de dediğim gibi olay tamamen sizde bitiyor. Siz gidip derseniz ki hocam ben şunu yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim? O zaman yardım alırsınız. Ama hoca gelip de size ya Neveser gel seni işte bugün kameraman yapalım, şurada yer al demez. Önce sizin istekli olmanız gerekiyor, öğrenmek istiyor olmanız gerekiyor. Zaten bunu yapan insanlar bir şeylerde aktif olabiliyor.
Onun haricinde benim o stüdyodaki çekimlerde nelerde yer aldığımı kendi Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz. Bir de Team T V'nin hesabı var hem Instagram'da hem YouTube'da. Oradan okulun iletişim fakültesi haricinde de yaptığı etkinliklere ulaşabilirsiniz. Çünkü o stüdyoyu sadece iletişim fakültesi değil, tüm bölümün öğrencileri kullanabiliyor. Ben bunun da güzel bir artı olduğunu düşünüyorum. Yani kendinize ne kadar ne katmak istiyorsanız arkadaşlar onu burada yapabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Onun haricinde zaten akademik kadroyu yorumlamak benim haddime de değil ama e, kesinlikle ben buraya gelirken de akademik kadroya bakıp beğenerek gelmiştim. Web sitesinde, okulun web sitesinde akademik kadroya ulaşabiliyorsunuz. Hocanın, hocanızın, yani derse girecek hocanızın kariyerine de oradan ulaşabiliyorsunuz. Bugüne kadar memnun olmadığım çok nadir hoca olmuştur. Memnun olmamaktan kastım da tabii ki herkes her hocayı sevecek diye bir şey yok. İlla ki bir hocayı daha çok sevip diğerini sevmeme durumunuz olabilir. Ama üniversitede gerçekten hoca sevip sevmek, sevip sevmemekten çok, çok pardon. E, hocadan aldığınız verim düşünün. Yani o hoca gerçekten işini yüzde yüz layığıyla yapıyorsa, size bir şey öğretmeye çalışıyorsa ondan faydalanın. Alabileceğiniz maksimum şeyi almaya çalışın. Hani ya ben bu hocayı sevmedim, bu hocanın dersine girmeyeyim gibi bir şey düşünmemeniz gerekiyor. Zaten bizim okulda yüzde yetmiş devam zorunluluğu var bu arada. Bu hep böyle mi devam eder bilmiyorum ama şu anda bu var mevcut. O yüzden olabildiğince her hocadan verim almaya bakın. Dediğim gibi benim kişisel deneyimimde hiçbir hocayla bir problem yaşamadım bugüne kadar. Hepsinden de çok memnundum. Çünkü e, gerçekten hocalar elinden geleni yapıyor. Tabii ki bazı hocalar, her hocanın da her öğrencinin nasıl karakteri ayrıysa her hocanın da karakteri ayrı oluyor. O yüzden tabii ki bazı hocalar ne bileyim daha slide ağırlıklı olabiliyor. Bazı hocalar daha birebir iletişime ağırlık verebiliyor. Bazı hocalar daha nötr oluyor sınıfa. Bunlar tabii ki nasıl ki öğrencilerin karakteri birbirinden farklıysa hocalarda da bu şekilde farklı oluyor. Ama burada dediğim gibi hoca işinde ne kadar iyiyse siz ona odaklanın. Ne öğrenebilirim buna bakın. Ders içeriklerine yine web sitesinden ulaşabileceğiniz için çok fazla o ayrıntılara girmek istemiyorum. Merak ediyorsanız bunlara bakabilirsiniz. Ee, bizim medya ve iletişimle ortak dersimiz epey bol. Onun dışında halkla ilişkiler özelinde daha iletişim odaklı. Hem iletişim hem tasarım, işte hem reklamcılık, yani bir sürü alanda eğitim alıyorsunuz. O yüzden çok donanımlı bir bölüm, çok donanımlı <laughs> bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Öyle yerlerde dilim takılıyor ki kesip düzeltebilecek miyim hiç bilmiyorum. Biraz da sabah saati arkadaşlar ve yine çok erken kalktım. Birazdan da zaten işe gireceğim. O yüzden <laughs> saat gelmeden e, konuşmak istiyorum. Dediğim gibi bu akşam paylaşmak istiyorum bir an önce. Ondan dolayı bu acelem. Çünkü tercih dönemine girdik artık ve bir an önce hani bu tarz videoları izleyecekseniz izlemeniz sizin hayrınıza olur diye düşünüyorum. Bizim okulun bir de radyosu var. E, radyoda şu an yani henüz ben aktif bir şey yapmadım. Daha ekran önünde olmak istediğim için de, o alanda kendimi geliştirmek istediğim için de bu sene açıkçası denemek istiyorum. Radyoda ne yapıyorlar ondan bahsedeyim. Podcast çekimleri oluyor.
Siz var olan programlara da katılabilirsiniz ya da sunabilirsiniz. Kendi bir içeriğiniz varsa onları da yapma imkanı tanınıyor. Bu stüdyo için de geçerli. Yani diyelim ki sizin bir podcast fikriniz var. Onu orada işte gerekli o alanda yetkili hocalarla görüşüp işte zamanlamayı vesaire ayarlayıp istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Ben bunların çok güzel <laughs> olduğunu düşünüyorum. Ben de tam olarak zaten böyle bir bölüm, böyle bir üniversite hayal ediyordum açıkçası. O yüzden benim tüm beklentilerim karşılanıyor burada. Okulun fiziki yapısından bahsedecek olursam, zaten benim genel olarak çektiğim vloglarda okuldan görüntüler var. Videonun sonuna o videoları eklerim. Bizim okulumuzun bahçesel anlamda bir kampüsü, öyle büyük bir alanı yok yani ama iki binadan oluşuyoruz ve gayet geniş büyük binalar. Zaten sanal mahkemeyi de gösterdim ben bizim bölümle alakasız. Bu tarz bir sürü uygulama alanı var. Yani iç anlamında çok büyük, çok geniş. Zaten dediğim gibi eğitim ve etkinlik alanında o kadar fazla şey yapılıyor ki inanın bahçe şeyini aramıyorsunuz bile. Kulüplerden biraz bahsetmek istiyorum. Çok fazla kulüp var okulda. Bu kulüpleri de yine hem web sitesinden hem de sosyal medyadan kulüpleri incelerseniz daha iyi olur. Orada daha önce yapılmış aktivitelere bakarak e, hani fikir sahibi olabilirsiniz. Bir sürü kulüp var ve bunlara girme sayısı yok. Yani üye olmanıza da gerek yok. Mesela girişimcilik kulübü bizim okulun gerçekten en iyi kulüplerinden biri ve ben en az üç dört tane etkinliğine de katıldım. Eee Sektörden önemli insanları çağırıp etkinlikler de yapılıyor. İşte müzik kulübü konser de yapıyor. Hani kamp topluluğu kamp yapıyor mesela, kamplara götürüyor. Hani bu tarz bir sürü kulüp seçeneği var. İlginizi çeken her şeye kulübe üye olmasanız dahi katılabiliyorsunuz. Bizim Sütlüce kampüsünün en üst katında, altıncı katında üst tarafında bir basket sahası var. Ondan bahsetmek <laughs> istedim. Onun haricinde çok büyük bir kütüphanemiz var, e, zemin katın altında. Yani bence bayağı epey büyük bir kütüphane. Kütüphaneyi sanırım videoya çekmedim. Bugün fırsatım olursa çekerim. Fırsatım olmazsa da başka bir videoda mutlaka gösteririm. Ya da e, web sitesinden de bakabilirsiniz dediğim gibi. Ya böyle her şeyde web sitesinden bakın o zaman niye video çekiyorsun hani diyebilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, e, bazı şeyleri gerçekten öğrencinin araştırması daha verimli oluyor. Hani ben burada size ne kadar anlatırsam anlatayım sadece övgü ya da sadece eleştiri gibi algılanıyor. Ama e, siz kendiniz bakıp araştırırsanız çok daha iyi bir şekilde kıyas da yapabilirsiniz. Belki atıyorum sadece bu üniversiteyi değil birkaç üniversiteyi düşünüyorsunuz. O açıdan da daha faydası olur. O yüzden ben dediğim gibi kendimden yola çıkarak bahsediyorum. Gerisi size kalmış.
Ulaşımla ilgili şimdi şehir dışından gelecekler için bir şey söyleyemiyorum. Nerede oturacaklarını bilemediğimden. Ama ben Anadolu yakasından buraya geliyorum. E, metrobüs, vapur, işte metrobüs ve vapurdan inince otobüs şeklinde rahat bir şekilde ulaşım var. Her zaman söylendiğim gibi evet uzun sürüyor. Bu da İstanbul'da zaten hep diyorum. En yakın mesafeye bile en az bir saatte, yarım saatte gidiyoruz. O yüzden bana çok hani ekstra bir rahatsızlık vermiyor. Sabahları zaten ben bir saat civarında geliyorum. İyi bence İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek için. Dönüşlerde biraz trafikten dolayı sıkıntı olabiliyor. Zaten Avrupa yakasında oturup buraya geliyorsanız yine metrobüs kullanabilirsiniz, otobüs kullanabilirsiniz. Hangi semtte olduğunuzu bilmediğimden hani yönlendirme yapmayayım ama hani toplu taşımalarla rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir konumda, öyle söyleyeyim. Çok büyük bir kütüphanemiz var e, zemin katın altında. Yani bence bayağı epey büyük bir kütüphane. Kütüphaneyi sanırım videoya çekmedim. Bugün fırsatım olursa çekerim. Fırsatım olmazsa da başka bir videoda mutlaka gösteririm. Ya da e, web sitesinden de bakabilirsiniz dediğim gibi. Ya böyle her şeyde web sitesinden bakın o zaman niye video çekiyorsun hani diyebilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, e, bazı şeyleri gerçekten öğrencinin araştırması daha verimli oluyor. Hani ben burada size ne kadar anlatırsam anlatayım sadece övgü ya da sadece eleştiri gibi algılanıyor ama e, siz kendiniz bakıp araştırırsanız çok daha iyi bir şekilde kıyas da yapabilirsiniz. Belki atıyorum sadece bu üniversiteyi değil birkaç üniversiteyi düşünüyorsunuz. O açıdan da daha faydası olur. O yüzden ben dediğim gibi kendimden yola çıkarak bahsediyorum. Gerisi size kalmış. Ulaşımla ilgili şimdi şehir dışından gelecekler için bir şey söyleyemiyorum. Nerede oturacaklarını bilemediğimden. Ama ben Anadolu yakasından buraya geliyorum. E, metrobüs, vapur, işte metrobüs ve vapurdan inince otobüs şeklinde rahat bir şekilde ulaşım var. Her zaman söylendiğim gibi evet uzun sürüyor. Bu da İstanbul'da zaten hep diyorum. En yakın mesafeye bile en az bir saatte, yarım saatte gidiyoruz. O yüzden bana çok hani ekstra bir rahatsızlık vermiyor. Sabahları zaten ben bir saat civarında geliyorum. İyi bence İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek için. Dönüşlerde biraz trafikten dolayı sıkıntı olabiliyor. Zaten Avrupa yakasında oturup buraya geliyorsanız yine metrobüs kullanabilirsiniz, otobüs kullanabilirsiniz. Hangi semtte olduğunuzu bilmediğimden hani yönlendirme yapmayayım ama hani toplu taşımalarla rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir konumda, öyle söyleyeyim. Bizim okulun çok sevdiğim bir özelliği de kariyer merkezi, ondan da bahsedeyim. Bu kariyer merkezine böyle e-posta şifreyle üye olunuyor. Ee, orada staj ve iş imkanlarına bakabiliyorsunuz. Mezun olduktan sonra da oradan yararlanabiliyorsunuz. Öğrenciyken de yararlanabiliyorsunuz. Bu konuda şunu söyleyeceğim. Gelen öğrenciler ya da mevcut öğrencilerde bazen şöyle bir algı oluyor. İşte bu üniversite İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesi, bize net iş bulurlar gibi bir algı oluyor. Bu konuda şunu söyleyeceğim. Evet, Ticaret Odası'nın üniversitesi olduğumuzun artısı, Ee, bir sürü okulun e, anlaşmalı olduğu firmalar var. O kariyer merkezinin web sitesinde onları görebiliyorsunuz. Onların iş ilanlarını bulabiliyorsunuz. E, ve daha rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Ama şöyle bir beklentiniz olmasın. Ben Ticaret Üniversitesi'ne girdim, direkt iş bulacağım. Bu dediğim gibi tamamen kişide bitiyor. Bunu bu kadar söyleme sebebim de arkadaşlar, gerçekten bazı dediğim gibi hem gelen öğrencilerde hem mevcut öğrencilerde şu kafa oluyor hani. Ben zaten Ticaret Üniversitesi'ndeyim, kariyer merkezi bana hemen iş bulur. Böyle değil. Siz ne kadar kendinizi geliştirdiyseniz, ne kadar ne yaptıysanız yine iş bulma şeyiniz ona göre değişiyor. Tabii ki elinizden geleni yapıyorsanız, derslerde aktifseniz, okulda aktifseniz, birebir kariyer merkezinden danışmanlık alıyorsanız tabii ki iş bulma olasılığınız diğer insanlara göre daha yüksek oluyor. Ama böyle beni direkt havadan işe yerleştirecekler gibi bir beklentiniz olmasın, olmamalı da zaten. Kimse kimseyi havadan işe yerleştirmez. Ee, öyle şeyler düşünmeyin. Sadece bu kariyer merkezinin olması bir rahatlık bence, bir ayrıcalık. Peki Neveser sen buradan nasıl yararlandın derseniz, ben kariyer merkezi üzerinden şu an çalıştığım çevre merkezi işine girdim. Onun haricinde başka firmaların iş ilanlarını sürekli kontrol ediyorum, bakıyorum işe girmek istediğim zamanlarda değerlendirebileyim diye. Aynı şekilde C V'mi de oraya yükleyebiliyorum. Firmalar da beni değerlendirebilsin diye. Onun haricinde ücretsiz İşkur'un eğitimi vardı okulda. Yaklaşık dört beş gün sürdü. Sertifikalıydı, ücretsiz de. Ona katıldım. Yine kamera üzerinden buldum. Ee, onun haricinde işte etkinliklere gittim, geldim. Ee, bu tarz ister katılın ister katılmayın. Sonuçta okul size böyle bir imkan sunuyor. Bunu değerlendirip değerlendirmemek tamamen öğrenciye kalmış bir şey. Benim sanırım söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, belki fırsatım olursa videoya devam ederim ama benim önceliğim bir an önce bu videoyu editleyip e, paylaşmak. Zaten ben istiyorum ki merak ettikleriniz varsa, sormak istediğiniz sorular varsa iletişim fakültesi ile ilgili bana yorumlarda lütfen belirtin. Onun haricinde başka fakülte ya da bölümleri düşünüyorsanız da yine bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplarım ya da o bölümde okuyan bir tanıdık arkadaşım varsa ondan öğrenip bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım size. Ee, dediğim gibi ben bu videoyu gerçekten isteyerek çekiyorum ve e, isteyerek anlatıyorum. O yüzden e, hiç çekinmeyin yani. Abone sayımla ilgili geçen videoda bir şey demiştim. Ondan sonra ufak da olsa bir artış oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer izlerken keyif alıyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sadece soru sormak değil, onun haricinde de bir fikriniz, yorumunuz ya da Neveser şuraya da çek şunu da anlat dediğiniz bir şey varsa bana yorumlarda belirtin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Burayı da size göstermek istedim. Burası da hukuk fakültesinin kullandığı alan. Sanat bahçesi olarak geçiyor. İlgisini çekenler için e, görmüş olurlar diye düşündüm. Sosyal medya hesaplarında da paylaşılıyor bu kısımlar ama belki bu şekilde daha net görürsünüz diye düşündüm. Aslında ben iletişim fakültesine yönelik bir video çekiyorum ama hazır burası da şu an e, açıkken yaz döneminde. Açıkken derken <laughs> şundan bahsediyorum. E, yazın genelde okul pek açık olmuyor ya, bazı yerler kilitli olabiliyor. Şu an tanıtım zamanı hazır daha rahat bir şekilde çekim de yapabiliyorken göstermek istedim. Şimdi şöyle yemek yediğimiz alanlardan birini de göstermek istedim. Şu anda kapalı ama normalde burada bir tavuk pilavcımız var. Yani tavuk pilav dışında başka şeyler de satılıyor. Ama en çok ben tavuk <laughs> pilav yediğim için bunu söylemek istedim. Okulumuzda yemekhane yok. O yüzden bu tarz beş altı tane falan galiba küçüklü büyüklü yemek alabileceğimiz, yiyebileceğimiz yerler var. Oralardan yemek yiyoruz. Yani yemekhanemiz yok maalesef. O yüzden bu, bu kata çıkmışken burayı da göstermek istedim. Burası da altıncı kat şu anda. Stüdyoya doğru gidiyoruz. Önce konferans salonunu göstereyim dedim. Tanıtım haftası olduğu için öğrencileri gezdiriyor arkadaşlar, görevli arkadaşlar. O yüzden her zaman boş bulamıyorum burayı. Burası da Sütlüce Kampüsü'nün çok amaçlı salonu diyebilirim. Burada işte konuklar geldiğinde ağırlanıyor vesaire, etkinlikler yapılıyor. Tiyatro kulübünün tiyatro oyunu sergileniyor. Bir sürü amaç için kullanılabiliyor. Biz mesela bir tane dersimizi de sayısı fazla olduğu için burada işliyorduk. Şurada gördüğünüz gibi kocaman bir perde de olduğu için gayet rahat oluyor. Önce bir radyoya gelelim.
Okulda en sevdiğim yere geldik şimdi. Stüdyodayız. Burası sadece İletişim Fakültesi'nin kullandığı bir alan değil bu arada. Büyük bir ihtimalle ben daha detaylı zaten anlatacağım. Hani kameranın karşısındayken anlatacağım ama yine de çekerken de söylemek istedim. Her fakülteden, her bölümden öğrenci burayı kullanabiliyor. Tabii ki ağırlıklı olarak İletişim Fakültesi'nin üç bölümü de kullanıyor. Ben halkla ilişkiler reklamcılık öğrencisi olarak da bu sene burada bayağı bir aktiftim. Tamamen öğrencinin ne kadar ne yaptığıyla alakalı yani arkadaşlar.